Merhaba arkadaşlar, Amerika'da bir anneye hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum efendim. Evet, Florida'da harika sıcak bir gün. Gözlükleri taktım, çok güneş var çünkü. Biz şimdi bu videomuzda ne yapacağız? İkinci el mağazasına gideceğiz. İkinci el mağazaları Amerika'da inanılmaz ünlü. Bu arada İncicim sen de arkadasın.
Evet.
<laughs> Merhaba de. İki tane dersleri iptal oldu. Tam da öğlen saati. Biz de dedik hadi hemen çıkalım. Bu güzel havayı da değerlendirelim. Efendime söyleyeyim. İkinci el mağazaları Amerika'da çok ünlü demiştim. Çünkü insanlar bağış yapabiliyor, taşınabiliyor ya da bir ürününü alıyor, beğenmiyor. Ondan sonra gidiyor onu veriyor. Etiketli ürünler bile bulabiliyorsunuz. Mutfak malzemeleri, kıyafetler, başka neler var kızlar, mobilyalar. İnanılmaz şeyler var. Sizleri de bir götüreyim istedim. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Abone de olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hadi bakalım biz yola devam edelim.
Ben geldim arkadaşlar. Şimdi önünde duruyorum. Hatta şöyle arkamda yeri de göstereyim. Böyle koskocaman bir yer. Hatta şu duvarda mesela bağışlarınız kabul edilir. %50 indirimler. Efendime söyleyeyim. <clears throat> Ve tax free, yani katma değer vergisi dediğimiz olayda yok bu ürünlerde. Şöyle burayı da göstereyim sizlere. Ben şimdi kızları bekliyorum. Arabadalar. Onlar da insinler. Şimdi yavaştan içeri girelim. Evet. Ay şu fincanların güzelliğine bak. Bugün %50 indirim olması lazım. Üstlerinde fiyatlar var. Onlardan biri indirim olacak. Bakayım ben size. Ay şunlar ne kadar eski şeyler. Ay çok tatlılar. Evet. Şöyle göstereyim. Kızlar piyano bulmuş. Ama sesi açık değil herhalde. Power. 49.99 diyor. Bunun üstünden bir de indirim olsa 20-25 dolara geliyor demek ki. Standı da var. Tablolar bile var arkadaşlar. Şöyle çiçekler, abajurlar, ay her şeyler var. Kitaplar, kıyafetler.
Hi, I'm Ken Fearnow with Fearnow Insurance. We believe in this community, which is why we support various causes, including the Joy FM as business ministry partners.
Burayı gezmeyi seviyorum.
We work with a number of insurance companies to provide policies ranging from auto, home, business, even church insurance. Our office is located in Saltpond, but we service the entire state of Florida.
Şurada da bir org görmüştüm şu tarafta.
More information about us and the policies we offer can be found at FearnowInsurance.com.
Orada da biraz elektronik aletler var.
Fearnow Insurance.
Size biraz mobilyaları da göstereyim. Bakın böyle bir engelli arabası bile var.
Ne ararsanız var aslında. Aa, çok temiz bir masa bu. Of, bu da çok güzelmiş. Evet, böyle bir koltuk takımı da var. Gayet de temiz arkadaşlar. Yani korumaları bile var hatta, bakın. Mesela bu koltuğun 249 dolar. Yani. Evet. Devam edelim. Ben evime döndüm. Arabayı da park ettim. Ellerimi önce bir temizledim. Steril ettim. Şimdi içeriye şu poşeti almadan, çünkü tedirgin olurum. Şöyle burada size bir göstereyim istedim. Bu arada hava 31 derece. Herhalde hissedilen de 33 derece falandır. Evet, şu anda Nisan ayındayız ve hava bu durumda. Öncelikle çok fazla bir şey almıyorum ben böyle ama çok beğendiğim böyle özel parçalar olursa evet, alabiliyorum. Nostaljik hem hoşuma gidiyor ama normal ürünler de var tabii. Çok da fazla orada insanları rahatsız etmek istemedim. O yüzden şöyle bir hafif size göstermeye çalıştım. Ne aldım? Şöyle terliklerin ya da ayakkabıların konulabileceği şöyle iki tane askılı olan bir ayakkabılık aldım. Bu böyle yere kadar gidiyor. Herhalde 15-16 çift alır diye düşünüyorum. Çünkü o kadar rafı var. Siz göremiyorsunuz yere kadar. Evet, bir tane bunu aldım. Mesela bu 5 dolardı. 2,5 dolara aldım. Bence gayet iyi bir fiyat. Bir tane şöyle nostaljik bir ürün buldum arkadaşlar. Bakın bu böyle öncelikle bir sehpa gibi ama ne sehpası? Şöyle açayım. Şöyle. Evet, tata. Evet. Yatakta mesela kahvaltı edeceğiniz zaman ya da işte laptopunuzu açtığınızda oyalanabileceğiniz ya da koltuğunuzda otururken böyle önünüze masa gibi alabileceğiniz bir ürün. Aynı zamanda böyle katlanıyor da, katlanıp kaldırabiliyoruz. Evet, birkaç bir şey daha aldım hoşuma giden. Hemen onları da göstereyim. Güzelce sarmışlar. Şöyle bir şey aldım. Bakın şöyle bir cam kavanoz. Bunlar hep yeniydi bu arada.
Kullanılmışlar da olabiliyor. Ay benim bir poşetim mi eksik ya? Neyse. Evet. Şöyle içinde mumu da var. Şöyle mobilyalarıma uygun şöyle bir şamdan mumluk da aldım. Ben seviyorum böyle şeyleri, mutlu ediyor beni. Bu da 2,5 dolara gelmiş. Şimdi size şunu da göstermek istiyorum. Bu da. Bakın şöyle bir şey, kuru ve kokulu. Neler bunlar? İşte çiçekler falan var içinde, toplar var. Çok güzel oluyor bunlar. Bunu da şöyle bir konsept düşündüm. Hemen onu da bir göstereyim. Size bunu göstermiştim biliyorsunuz. Şöyle. Bunun içinde yerleştirmeyi düşünüyorum. Artık kahve köşeme mi olur, mutfak setime mi olur ya da banyoma mı olur bilmiyorum ama illaki ben buna bir yer bulurum. Bir de ne aldım? Hemen iki şey daha aldım. Onu da göstereceğim. Bakın. Şunun güzelliğine. Deniz yıldızı. Rengi çok güzel aslında. Mavili su yeşilli. Bir tane de renk degradesi yaptım. Şöyle koyu mavi aldım. Bunlar tamamen dökme altı. Bunlar da yeniydi. Seçtim çünkü içlerinden. Bakın bu ikisini de böyle 1-1 2 dolara gelmiş oldu. 1.99 normalde fiyatı. Biliyorsunuz etiketlerin üstünden %50 indirim vardı. Evet. Ay buna bayıldım yani. Ben bir kahve aşığı olarak bu parça benim için değerli bir parça. Çok ince bir porseleni var. Bakar mısınız şu kahve fincanının güzelliğine? Bakın. Şöyle göstereyim, ben inanılmaz beğendim. Şu şekilde çok kibar. Bunun da fiyatı 1.99'du. Bu da bana 1 dolara gelmiş oldu. Şöyle tekrar modelini göstereyim. Bu da tabağı. Çok şık değil mi? Evet. Böyle birer dolara, işte 1,5 dolara, 2,5 dolara en fazla alabileceğiniz, böyle arada gittiğinizde beğendiğiniz şeyleri alabiliyorsunuz. İşte böyle arkadaşlarım. Oh, bu arada inanılmaz bir sıcak var Florida'da. Efendim evet. Böyle aldıklarımı gösterdim. İşte 3-5 parça bir şey aldım. Gayet güzel. Hem biraz da gezmiş olduk. Maskelerle ama olsun. Dikkat edelim. Lütfen siz de kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Abone olmayı lütfen unutmayın. Like ve yorumlarınızı da tabii ki bekliyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.